Evet, sapa başlıyoruz. Sapa başlamadan önce sizlere bir kere daha hatırlatmak isterim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ücretsizdir tamamıyla abone olmak. Abone ol butonuna bir tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz ve bundan sonraki çalışmalarım sizlere ulaşıyor. Bildirim zillerini açarsanız da çarçabuk ulaşıyor, haberdar oluyorsunuz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı beğenmiyorsanız tabii ki o şekildeki yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. O halde sapımızın yapımına başlayalım. Ayrıca beni Instagram'dan da asil.anka kanalımın hesabımın adı, pardon, Instagram hesabımın adı asil.anka. Oradan da takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa ben dönmeye çalışırım. Şimdi bir miktar ip bırakıyoruz sapımız için. Ben 6 tane zincir üzerine kurulumumu yapacağım. Bu çantam minik bir çanta. Bunun için 6 tane zincirle yapacağım sık iğneler yeterli olacaktır. Sizler bu sapı daha farklı çantalarda da kullanabilirsiniz. Daha kalın yapabilirsiniz. Mesela 7 veya 8, 9, 10 üzerine de yapabilirsiniz rahatlıkla. Daha da uzun yapabilirsiniz. Çantam minik olduğu için ben kısa yapacağım. Bunu da belirtmek istedim bu arada. Bir miktar dikmek için ip bırakarak ilk zincirimi çekiyorum. Bu zinciri kullanacağım. Bu sıkılaştırma zincirim olmayacak arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincirimi çektikten sonra şöyle bir yuvarlama yapıyorum. Burada tek kanattan, hatta iki kanattan da giriş yapabiliriz, hiç fark etmez. İki kanattan girelim. Zincirimizin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bir tane de yandakine yapıyoruz. 2. Diğerine giriyoruz. Şuradan. Bu şekilde. 3 4 diyorum. Dolamadan sık iğneler yapıyoruz. 5 diyorum. Ve son zincirimin de içinden bir giriş yapıp 6 diyorum. Sonra şöyle ters çevirip buradaki uzun bıraktığım ipi buradan çıkarıyorum ve örneğimi terse çeviriyorum. Çevirdikten sonra sık iğnelerimin düz tarafları bana bakıyor. Giriş yapacağımız noktalar şöyle göstereyim size. Sık iğnelerimizin tepe boşlukları. Tepe boşluklarından, yani çift kanatlarından giriş yapacağız. Bakın şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve burada da 6.'yı görüyorum. Aslında bu birinci olacak. Bu şekilde. Yapalım girişlerimizi. Çalışmamızı hep o iki kanatlardan yapacağız. 1, 2, döne döne öreceğiz. 3, 4, 5 ve 6. Devam ediyoruz. Çift kanatlardan girerek bir kere daha göstereyim yerlerini. Bakın buralar. Aynı noktaya iki tane falan batmayın arkadaşlar. Çünkü batarsanız ya da arada boşluk bırakarak atlayarak geçmeyin. Sayınız küçülecektir veya büyüyecektir. Böyle olmasın. 6 tane yapmak için sıralı bir şekilde tepe noktalarından sık iğnelerimizin girişlerimizi yaparak döne döne örüyoruz. Çok basit ve birçok çantanızda rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir sap modeli. Bunun içine isterseniz arada içinde bir boşluk olduğu için sizler bir kordondur, bir iptir, herhangi bir şeyde koyabilirsiniz. Koymasanız da zaten gayet başarılı bir sap. Ama içine bir ip, bir kordon, bir halat koyup da o tarz bir sap yapmak istiyorsanız kesinlikle bu sap modeli çok uygun. Çünkü içinde boşluk var. Ben daha önce bazı çantalarımda onu denedim ve sizlere de zaten saplarımın çantalarımda hep yapımını paylaşıyorum videolarımı izleyecek olursanız. O zaman ne yaparsınız? Bir halatı veya bir kordonu içinden geçirerek döne döne örersiniz. İstiyorsanız sonradan da tabii ki koyabilirsiniz ama birlikte örmek çok daha mantıklı oluyor. Bu şekilde döne döne örüyoruz. Her birine es geçmiyoruz ve benim çantam için 30 santimetre kadar ben öreceğim. En son bittiğinde ölçüyü yine sizlerle de görsel olarak paylaşırım arkadaşlar. Bu saptan 2 tane yapacağız. Dediğim gibi farklı çantalar için farklı sayılarda ve farklı uzunluklarda yapabilirsiniz elbette. Şimdi 2 tane örüp bitirelim, sonra dikişine geçelim. Yine en son bitirdiğimizde de bir miktar ip bırakacağız. Her iki ucunda da dikmek için ipimiz olacak. İki sapımız için de aynısını yapacağız.
Evet arkadaşlar, iki tane sapımızı ördük ve bitirdik. Bu iki uçlarında da dikmek için ya da birleştirmek için ipler bıraktık. Siz hangisini tercih ederseniz iki türlü birleştirebilirsiniz. Bir tanesi iğne yardımıyla, kalın bir iğne yardımıyla dikebilirsiniz. Diğeri de benim birazdan yapacağım gibi böyle ince bir tığ yardımıyla girdi çıktılar yaparak belli yerlerden birleştirmenizi sağlayabilirsiniz. Ölçü vermek istiyorum sapım için. Bu benim çantama uygun bir ölçü. Bu çantaya uygun bir ölçü. Yani bunun biraz daha büyüğünü de yine bu ölçüyü yapabilirsiniz. Ama sizler bu sapı farklı çantalarda, farklı şekillerde kullanacaksanız boyutunu kendinize göre ayarlarsınız. Bu çanta için boyutum, ölçüm 30 santimetre. 30 santimetrelik iki tane böyle güzel sap yaptık. Şimdi çantamıza bakıyoruz. Şöyle koyuyoruz yere. 1, 2, 3 diyorum. Nereden dikeceğimi ayarlamak için. 1, 2, 3 diyorum. Buradan da 1, 2, 3 diyorum. Demek ki dikeceğim yerler bu kısımlar. Ortadaki boş kalacak. Yani şöyle yapacağız. Bu şekilde yapacağız. Şimdi sapımın bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Buraya arkaya alıyorum bu arkadaşı. İpim de arkada. Bu sondaki yelpazemin altındaki derin boşluktan ipimi yukarıya çıkarıyorum. Yukarıya çıkarıyorum. Bu şekilde. Sapımı da biraz da şöyle aşağı doğru ayarlıyorum. Başlıyorum birleştirmeye. Birleştirme yapacağımız yerler bu yürütme yaptığımız sık iğnelerin tepe noktaları olacak. Böyle ortalayın yelpazenin ortasına göre. Mesela bir tane buradan çıkarmak istiyorum. İpimi içeriye alıyorum. Sonra buradan da sapıma da bir giriş yapıyorum. Sapımın da içinden geçirerek dışarıya çıkarıyorum. Sonra aşağıya doğru bir ivme kazandırıyorum. Burada yelpazenin biraz önceki girdi çıktı yaptığım yerinden tekrar çıkarıyorum ipimi. Yukarıya doğru veriyorum. Şöyle sapıma bakıyorum. Neresinden çıkarabilirim diye. Şuradan çıkarabilirim. Buradan bir giriş yapıyorum ve buradan da bir giriş yapıyorum. İpimi çıkarıyorum buradan. Bir içten bir dıştan anlayacağınız. Böyle getiriyorum. Bir tane de buradan yapalım.
Yürütme yaptığım sık iğnenin tepesinden çift kanadından girişimi yapıyorum. Bu şekilde olacak bakın. Diğer dikeceğim yerde bu kısım olacak. Birleştireceğim yer. Bunu birkaç defa bu şekilde girdi çıktı yapalım. İpimi yine çıkarıyorum derin boşluktan. Bir içeriye bir dışarıya, bir tane buraya bir tane buraya şeklinde. Birkaç defa tekrar edebiliriz bu işlemi. Bu şekilde. Bir tane daha ortadan getirmek istiyorum aynı yerden. Sonra ortadan geçiş yapacağım. Bu şekilde iki kere geçmiş olacağım aynı yerlerden. Bir tane tekrar ortadan. Bu şekilde arkadaşlar bakın görüntümüzde bu. Çok fazla sıkı sıkı yapmayın. Buraya görüntüye zarar vermeyin. Çok bir fark yok. Bunu da buraya yapacağız aynı şekilde. Ve karşısına gelen noktaları da yapacağız. Şimdi bu ipimizi içeride yürütelim. Bu şekilde kaybedebiliriz. Nereden kaybedeceğiniz size kalmış. Ben burayı tercih ettim. Çıkaramadım ama ipimi. Burayı kullanmayayım. Böyle bir şey yapabilirim. Yani burası size kalmış dediğim gibi. Kolayınıza, işinize nasıl geliyorsa öyle kaybedebilirsiniz. İpin tek kanadından alınca tabii ki böyle oluyor.
Yani belli bir sıralaması, bir şekli yok. Tamamıyla kendiliğinden gelişen bir olay. Yani ipi kaybedin de, <laughs> tabii benim gibi inşallah kopmaz benimki de. Koparmadan nereden kaybettiğinizin bir önemi yok. Israrla tek kanadından alıyorum gördüğünüz gibi. Böyle bir durum oluştu. Neyse, o kanadı da ayrıca alalım. Yani bundan sonrasında sabitlediğinizde emin olduğunuz noktada ipinizin fazlasını kesebilirsiniz. Ben çaktırmadan biraz sonra yukarı doğru tekrar yürüteceğim ama video çok uzuyor. Orayı da artık göstermeyeyim sizlere. İkinci noktam şu kısım. Yani şu kısım. Buradan da yapıyorum. Sonrasında burayı da birleştirdikten sonra diğer sapımı da karşısına gelen yerden aynı şekilde içten olacak şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Sonra bir de uzun askı yapacağız. O halde diktikten sonra onu da yapalım. Bir de minik astarımız olacak. Onu da yaparız. Sonrasında artık çantamız mutlu, mübah bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Evet, saplarımızı bitirdik. Böyle diktik arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şimdi sırada böyle yanlardan kolumuza, omuzumuza asmak için bir uzun askı yapacağız. Bu askıyı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Diktiğimiz yerleri şöyle yakından daha rahat gösterelim. Çok tatlı oldu gerçekten. Normalde büyük çantaları çok severim ben. Genellikle büyük çanta çalışırım ama arada böyle minnoş çantalar da hakikaten çok tatlı oluyor. Yine aynı ipimizi alıyoruz. Sapımızın yapımına başlıyoruz. Uzun ince bir sap yapacağız. Siz istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Ben şöyle bir miktar uzun bırakarak dikiş payı olacak şekilde hem başlangıçta hem bitişte böyle bir miktar uzun ip bırakacağım çantama monte etmek için. Onu iğneyle dikeceğim. Bırakarak şöyle başlıyorum. Önce bir tane sıkılaştırma zinciri çekiyorum. Bu zinciri kullanmayacağım. Böyle bunu sıktım. Sonra 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çektikten sonra şöyle çantamı böyle alayım, daha rahat görünsün zeminde. 3 tane zincir çektikten sonra ikinci zincirin şöyle ortasından batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum dolamadan. Sonra ilk başladığım zincire de aynı şekilde bir sık iğne yapıyorum. Görüntümüz bu. Ardından şöyle çeviriyorum. Çevirdiğimde hafif burada iki tane çizgi görüyorum. Bakın.
Bu ve bu. Bu ikisinin içerisinden giriş yapıp bir sık iğne yapacağım. Yine dolamadan ikisinden girdim, çıkardım, bir sık iğne yaptım. Önüme gelen görüntü bu. Sonra şöyle hafif çevirdiğim zaman bu yanda yine iki tane paralel ip görüyorum. Buraya da bir giriş yapıyorum. İkisinden dolamadan ipimi çıkarıp bir sık iğne yapıyorum. Sonra hafif döndürüyorum. Yine burada iki tane paralel ip görüyorum. Hep çalışacağımız yerler bu kısımlar. İkisinin de içinden tığımı giriş yapıp bir ilmek alıp çıkarıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Sonra yine yana çeviriyorum. Burada iki tane paralel ipi görüyorum. Bunların da içinden giriyorum, çıkarıyorum ve bir sık iğne. Bakın hep paralel görünüyorlar zaten şöyle çevirince. İkisinden de girip çıkarıyorum. Bakın burada bu sefer de çevirdiğimde hemen şurada onun da içinden giriyorum. Bir tane ilmek çıkarıp birlikte alıyorum. İkisinin içinden yine giriyorum. Çıkarıyorum. Birlikte alıyorum. Çevire çevire bu şekilde örüyoruz. Bakın örneğimiz kendini belli etmeye başladı. Biraz sessiz örelim isterseniz. Şu kısım. <laughs> Sessiz de olamıyorum. Burası.
Bu şekilde paralel çizgilerden, hafif çevirdiğimizde paralel çizgilerden tığımızla giriş yapıp neredeyse döne döne örüyoruz yani. Çok tatlı bir kordon bu. Bunu çift kat iple de yapabilirsiniz. Daha kalın olacaktır. Ama çanta küçük bir çanta olduğu için ben tek katı daha şık buldum açıkçası. Zaten sağlam da, iğneyle dikeceğiz çünkü. Ama tabii siz isterseniz şey de yapabilirsiniz. Böyle halkalarla da, demir halkalarla da çantayı demir halkaya takıp halkaya bu kordonu da örebilirsiniz ya da dikebilirsiniz. Onun yapılışını ben daha önceki bir çantamda, clutch çantamda paylaşmıştım. Birçok yerde de zaten o şekilde yapılışı var. Ama ben şu an dikmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu şekilde döne döne örüyoruz. Bitirdiğimizde yine uzunca bir ip bırakalım dikmek için. 110 santimetre bu çanta için ideal. 110 santimetre kadar örelim. Bitirirken yine böyle bir ip bırakalım. Sonrasında çantamıza dikeceğiz. Evet arkadaşlar, ben çantamı bitirdim. Gördüğünüz gibi saplarımı da dayanamadım ve diktim. Normal uçlardan bıraktığım ip parçalarına kalın bir iğne ile buralardan tutturdum. Tam böyle çantamı bu şekilde kenar yaptığımda şu kısımdan diktim. Santimetre olarak da ölçelim. 110 santimetre kadar örmüştüm. Ölçüyü daha net görmek adına sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakın 110, biraz gevşemiş olabilir tutarken burada metrem. 110 santimetre kadar ördüm ve kestikten sonra diktim. Ve şimdi çantamız bitti aslında. Bu şekilde kullanmak isteyenler böyle kullanabilir. İçine astar yapmayacaksınız. Buraya dikmeli bir mıknatıslı çıt çıt yapabilirsiniz. Bu şekilde. Tam şu orta kısmından denk gelecek şekilde ve böyle kullanabilirsiniz. Astar yapacaksanız da, ki ben yapacağım astar ve sizlerle de astar videosu olarak ayrıca paylaşacağım. Takipte kalabilirsiniz. Bir de detayımız vardı. Bu şekilde incili bir püskül yapmıştım ben. Bunu da şimdi sizlerle paylaşacağım. Bu incileri birkaç yerden püskülüme geçirip bir düğüm attım. <laughs> Ama bu incileri sizlerle paylaşmayacağım nasıl yaptığımı, çünkü çok kaliteli bir incim var. Elimde bunlar vardı. Ve burada delikleri çok küçük, çok zorlandım geçirirken. <laughs> Sizin yanınızda bunu yapmayacağım. Siz daha iri boncuklar alabilirsiniz ve deliği daha iri olan onları rahatlıkla takabilirsiniz. Bu da böyle çok hoş bir detay oldu. Bunu nereden bağlıyorum? Şöyle bir Bakın böyle bir geçirip düğüm yapıyorum. Ayrıca bir şıklık katıyor. Şöyle bir fiyonk, istenirse çıkarılabilir, istenirse takılabilir şeklinde. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi püskülümü kaç tane sardım, kaç santimetrelik bir obje üzerine sardım, ben bir karton üzerine sardım. Nasıl yaptım onu da sizinle paylaşayım arkadaşlar. Sapımızı şöyle alalım. Dediğim gibi saplarımızı buradan bir halka yardımıyla da geçiş yapabiliriz dikmeden. Tamamıyla bu sizin inisiyatifinize kalmış. Yine kağıt ipimi alıyorum. Elimde bu şekilde bir kartonum var. Bu kartonun ebatlarından bahsedecek olursam uzunluğu 16 santimetre kadar. Genişliği önemli değil. Size kalmış. Benimki 13 santimetre falan gibi bir şeymiş. Şöyle önce ön hazırlık olarak şu uzunlukta ne kadar, herhalde bir 50 santimetre falan vardır. Bir ip kesiyorum. Bir tane daha ip kesiyorum. O biraz daha küçük olabilir. İlk bu küçük kestiğim ipi kullanacağım. Şimdi sarmaya başlayalım. Çok basit, bildiğimiz, zaten püskül yapanlar bilirler. 25 tane saracağım. 1 diyorum. Biraz şöyle yaklaştırayım. 1, 2, 3. Çok da sıkı yapmayın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. 25 tane sardıktan sonra bunu hemen kesmiyorum. Biraz sonra keseceğim. Küçük olan ipimi alıyorum. Şöyle ortadan geçiriyorum. Bu böyle dursun elimizde. Bu şekilde. Yavaş yavaş kartonumdan iplerimi çıkarıyorum. Tabii burayı sıkarak çıkarın. Hakim olmanız zor olabilir. Sonra ipimi kesiyorum.
İpimi kestikten sonra ortadan bir düğüm atıyorum. Böyle sıkı bir düğüm. Bir tane daha atıyorum. Sonra ben terse çevirirken burada da altta da bir düğüm atıp ipi bırakacağım. Daha sağlam olsun istiyorum çünkü. Ve bu ipi içe göndereceğim. Bir düğüm daha atıyorum burada. Kendi içinde sıkı iki düğüm attıktan sonra bunu aşağıya bırakıyorum içine. Şöyle bir hizalama yapıyorum, düzeltiyorum. Sonra uzun ipimi alıyorum. Bakın bir kısa bir kısmını tepe noktasına doğru bırakıyorum. Sonra buradan şu şekilde bir kıvırma yapıyorum. Ardından istediğim kadar sıkı sıkı sarıyorum. Bu noktada sıkı sıkı sarın arkadaşlar. Kaç tane yaptım ben? Ben 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 6. Yeterli bu kadar. Şimdi burada yaptığım böyle bir ivme yaptığım yerden bunu geçiriyorum. Sonra ikisine birden hakim olarak üsttekine çekiyorum. Üsttekini çekiyorum. Çok da hızlı ve gergin yapmayın ama tam ayarında olsun. Burada yukarıda kalan ipi bir tur döndürüyoruz. Tam bu noktaya geldiğinde ince bir tığ yardımıyla bu ipi içeriye çekiyoruz. Yani benim sıkılaştırma yöntemim bu arkadaşlar. Bu da bunlara dahil oluyor bu şekilde. Böyle sizler de yapabilirsiniz. Sonra buradaki iplerimi birbirinden ayırıyorum. Eşit bir şekilde keselim. Gerçi sonra eşit olmayan kısımlar olursa ve hoşumuza gitmezse onları da aynı boya ya da istediğimiz boya getirebiliriz.
Bakalım hepsi açılmış mı? Evet, hepsi de açılmış. Dediğim gibi ben o <laughs> inci kısmını sizlerle yapmayacağım. Çünkü gerçekten inciler beni çok zorladı. Rezil rüsva olmak istemiyorum açıkçası. Kendi kendime uzun sürede yaptım. Başka inci olsaydı elimde inanın onu kullanırdım. Şimdi böyle olduktan sonra istediğimiz uzunlukta, hatta biraz da uzun, çünkü çantamızın sapına bağlayacağımız yer burası. Uzun bir ip kesiyoruz. Biraz uzun keselim. Hoşumuza gitmezse zaten en sonunda bir miktarını kısaltabiliriz. Şimdi bu ipi burada bir bağlama yapmıştık. Buraya geçiriyorum. Şöyle içeriye alıyoruz. Böyle içeriye aldıktan sonra eşitliyorum ucunu. Eşitledikten sonra şu şekilde bir düğüm atıyorum. Ben biraz böyle püskülüme yakın bir yere doğru getiriyorum düğümümü. İşte sonunda püskülümüz hazır arkadaşlar. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle kullanın. İsterseniz boncuklar takın. Tamamıyla size kalmış. İsterseniz buradan minik düğümler atın arada bir. O da bir değişik şekil olur. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden <laughs> kolaylıklar diliyorum. Bu minnoş çantayı hepinize tavsiye ediyorum. Kesinlikle denemelisiniz. Kendi küçük ama içi baya baya bir şey alıyor. Sevgilerimi iletiyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.